Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield bir içerisindeki topçu kamyonu inceleyeceğiz. Bakalım topçu kamyonu neymiş, ne değilmiş, nasılmış, güzel miymiş, çirkin miymiş, bunları inceleyeceğiz. İlk versiyonumuz zırhlı topçu kamyonu. Topçu kamyonları normalde dayanıksızdır arkadaşlar. Canı daha çabuk tükenir. Kullanımı oldukça hızlıdır. Bir yerden bir yere gitmek için, yani tank versiyonları içerisinde en hızlısı topçu kamyonu ve taarruz kamyonu olarak geçen versiyonlar. İkisi de gayet hızlıdır. Bu versiyonda gördüğünüz gibi vasıtamızın önünde bizleri karşılayan bir makineli tüfek var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde kullanabildiğiniz gibi hemen yukarıya geçip de böyle e, top bölümüne de geçebiliyorsunuz. Bu bölümde hareket edemiyorsunuz. Tekrar birinci versiyona geçmeniz lazım. Bu vasıtayı oyunda sık sık görürsünüz zaten. İyi bir oyuncuysa oldukça rahatsız edici bir hal alabilir. Böyle sıkıp şuraya yapıştırdığı zaman özellikle atlar için son derece tehlikelidir. Veya uçaklar için oldukça tehlikelidir, söylemiş olalım. üçe bastığınızda yine acil tamir. dörde basınca da mayın seçeneğiniz var. dörde basalım şöyle. Gördüğünüz gibi üç tane mayını mini haritada da gördüğünüz gibi bırakmış olduk arkadaşlar. Bulunduğumuz yere. üçte de aynı şekilde acil tamirimiz var. Diğer tanklardan falan gelen mermilerle oldukça hasar alan bir vasıta bu. Yani öyle çok dayanıklı değil. Ona göre kullanın. üçe basınca canımız seksen ikiye çıktı.
A flame trooper kit is available near your location.
Gördüğünüz gibi. Böyle bir kullanım senaryosu belirleyebiliriz. Bakalım diğer versiyonunda bizleri neler bekliyor. Evet, sıradaki versiyonumuz zırhlı uçaksavar kamyon. Bu da hareket halindeki bir anti-air yani. Yine ön tarafta bir tane otomatik silahımız bizleri karşılıyor. Aynı şekilde ikinci versiyonda da zaten tankın üstünde gördüğünüz gibi e, anti-air sabit silahı da bulunuyor. Yani taşınabilir bir uçak savar diyebiliriz. Tekrar devam edip yani resmen uçakları takip edip oldukça rahatsız edici bir senaryoya dönüştürebilirsiniz. Bunlar oldukça sıkıntılı vasıtalar aslında. üçe bastığımızda yine acil tamir, dörde bastığımızda da e, yine bizleri sis bombası karşılıyor. Şöyle göstereyim.
Burada bir sis bombası böyle bizlerle beraber gelmeye devam ediyor. Evet, bu tanktaki mantık da bu şekilde arkadaşlar. Hadi gelelim en son topçu kamyonu versiyonuna. Evet arkadaşlar, en son topçu kamyonu versiyonumuz da zırhlı havan kamyon. Topçu kamyonunun havan topu atan versiyonu, aynı kara gemisi gibi. Bu sefer piyadeye karşı daha etkili olan bir makine tüfek var birinci silah kısmında. Piyadelere karşı oldukça etkili. İkinciye geçtiğimizde de havan topu atıyoruz gördüğünüz gibi. Bu tankta, yani bu topçu kamyonunda şöyle bir olay var. Normalde ikiye bastığınızda gördüğünüz gibi havan topunu buralara atabiliyorken, eğer yine bu ekrandayken üçe veya dörde basarsanız sis bombası veya gaz bombasını havan topu atar gibi atacaktır. Mesela dörde basınca gaz bombasını havan topu atar gibi attı. üçte de üçe bastığınızda da sis bombasını aynı şekilde böyle atacaktır. Yani önce sis bombası sonra gaz bombası atarsanız e, sisten dolayı pek göremeyeceklerinden güzel bir tuzak olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte topçu kamyonu inceledik. Battlefield bir içerisindeki topçu kamyonu nasılmış, nasıl değilmiş görmüş olduk. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.